For all of you, for all of you, man, for all of you.
Ladies and gentlemen, give it up for İbo Aslan.
The Last Ottoman, İbo Aslan. İbo, Turkish Power gücünün asıl sebebinin Türk yemekleri olduğunu söyleyen bir knockout makinesi. Paylaşılan bütün videolarda çocukları spora yönlendirmeye çalışması ve onları salonlara davet etmesi gerçekten takdire şayan. Tam adı Halil İbrahim Demiraslan olan İbo Aslan, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz doksan altı tarihi Niğde ilinin Altunhisar ilçesine bağlı Akçaören köyünde dünyaya gelmiştir. İbo Aslan'ın babası o yıllarda Avusturya'da ikamet ettiği için babası Cumali Demiraslan, İbo henüz yedi yaşındayken ailesini Avusturya'ya, Viyana'ya taşımıştır. Hemen hemen her gurbetçi ailede olduğu gibi Avusturya'da çocuk yaşlarından olmasına rağmen aile ekonomisine destek olabilmek adına araba tamirhanesinde çıraklık yapmaya başlamıştır. Pek çok sporcu gibi Aslan'ın spora ilgisi çocuk yaşlarda başlamıştır. İbo Aslan sporla önce futbol oynayarak tanışmışsa da on üç on dört yaşlarına geldiğinde futbolcu olmak bana göre değilmiş diyerek spor tercihini dövüş sporlarından yana kullanmıştır. Bir süre boks yaparak yolunu devam etse de kickboksa hocası tarafından yönlendirilmiştir. Aslan, kickboks ile bir süre devam ettikten sonra güreş ve jiu-jitsu sporlarında birlikte yapmaya karar vermiş ve uygulamaya geçmiştir. Güreş ve jiu-jitsu sporlarında ise İbo Aslan'ın bugün profesyonel olarak uğraştığı M M A sporu için iyi bir altyapıya sahip olmasına olanak sağlamıştır. İşte bu aşamadan sonra henüz on altı yaşındayken İbo Aslan artık kariyerini M M A dövüşü üzerine inşa etmeye karar vermiş ve zamanla bu spora büyük bir tutkuyla bağlanmış. Profesyonel M M A kariyerini iki bin on beş yılında Avustralya'daki yerel bir organizasyonda on dokuz yaşındayken çıktığı bir maç ile başlamıştır. İbo Aslan'ın ilk maçında Matti Kolara adlı rakibini yenerek kariyerine iyi bir başlangıç yapmıştır. iki bin on yedi yılına geldiğinde sık sık maç yapmaya başlayan İbo Aslan bu maçlarda büyük başarılar kaydederek üst üste galibiyetler alarak kariyerinde namağlup bir şekilde ilerlemeye devam etmiştir. iki bin on dokuz yılında çocukluk ve gençlik yıllarını yaşadığı Avustralya'nın başkenti Viyana'da düzenlenen Vendetta Şampiyonlar Gecesi'nde rakibini yenerek Vendetta Şampiyonlar Gecesi'nde rakibini yine knockout ederek dünya şampiyonluğu kemerini takmış, yani yirmi üç yaşında dünya şampiyonu olmayı başarmış elit bir sporcudur. iki bin yirmi yılına gelindiğinde sekiz sıfır şeklinde karnesi olan İbo Aslan'ın rakibi Anton Turkali ile yaptığı maç sonucunda yenilerek ilk mağlubiyetini Turkali'ye karşı almış oldu. Ancak bu yenilgi İbo Aslan'ın moralini bozamadı ve bu mağlubiyetleri geride bırakarak kararlılıkla yoluna devam eden bir İbo Aslan gördük. Bu maçtan sonra yaptığı üç maçını ilk roundda knockout'ta kazanarak büyük bir başarı elde etmiştir. Üstelik bu maçların toplam süresi sadece üç dakika kırk beş saniye gibi bir süreydi. Yine iki bin yirmi yılında U F C yeni sporcular kazandırmak için düzenlenen Dana White'ın Contender serisine katılan İbo Aslan'ın buradaki ilk maçını kazanarak U F C ile kontrat imzalamıştır. iki bin yirmi üç yılında dünyanın en büyük M M A organizasyonu olan U F C'ye katılmaya hak kazanacak isimleri belirleyen Dana White'ın Contender serisinde rakibi Brezilyalı Renato Junior'ı knockout etmiştir. Böylelikle kendisinden önceki Türk sporculardan olan Gökhan Saki ve Alptekin Özkılıç'tan sonra U F C tarihindeki üçüncü Türk dövüşçü olmuş. Envanterinde olan silahlardan bahsedelim. Güçlü yumrukları ve tekmeleri ile tanınan İbo Aslan, agresif, rakiplerine sürekli pres yapan bir dövüş tarzına sahip olup bu tarzıyla rakiplerini nakavt etme konusunda oldukça başarılıdır. Ayrıca İbo Aslan'ın gençliğinde yaptığı güreş sporu sayesinde iyi bir güreş becerisine sahip olduğundan dolayı rakiplerini yerine göre ground and pound oyununda da etkilidir. Unutmayın dostlar, on dört galibiyet, on dört knockout. Elleri ağır bir dövüşçü olduğunu gösterir. Dana elleri ağır olanları severek kontratı İbo'nun eline vermiştir. otuz bir Mart iki bin yirmi dört gece saat ikide New Jersey Atlantic City'de düzenlenen Ultimate Fighting Championship'te ilk müsabakasına çıkan İbo Aslan, İsveçli rakibi Anton Turkalj'i üçüncü roundda knockout etmiş olup bu sonuç ile U F C'deki ilk galibiyetini tadarken aynı zamanda iki bin yirmi yılında yenildiği Anton Turkalj maçının da rövanşını almış oldu.